Resim Defteri Resimcik kanalı severler. Bugün okul öncesi etkinliklerden, Jengalardan bir garaj yapacağız arabalarımızı. Hemen başlayalım. Hemen. Hemen başlıyoruz.
Acaba.
Şöyle. Şöyle yapıyoruz.
Ev.
Evet. Garajımıza arabalarımızı yerleştiriyoruz. Hamza bebek arabanı yerleştir bakalım. Böyle geliyorsun. Bir tanesini yerleştirdik. Dur garajımızı yapalım. Hamza garajımızı yapalım. Bozma. Garaj yapalım. Arabaları garajına koyalım. Evet. Şöyle. Dur. Şimdi garajımıza arabalarımızı çabucak yerleştirelim. İşte yerleştirdik.